Selamünaleyküm. Yine beraberiz. Eski zamanda bir medresede bir öğrenci varmış. Bu öğrenciyi hocası çok seviyormuş. Öteki öğrencilerden daha üstün tutuyormuş. Tabii bu durum öteki öğrencilerin onu kıskanmasına sebep olmuş. Durumu anlayan hoca öğrencilerini topluyor. Hepsinin eline bir bıçak ve bir tavuk veriyor. Hadi diyor, bunu kimsenin görmediği bir yerde kesin bakalım diyor. Aman ha, dikkat edin, hiç kimse görmesin diyor. Tavuğu ve bıçağı alan öğrenciler hepsi bir yere dağılıyor. Kimisi bir çalının arkasına, kiminin, kimisi bir harabenin içerisine, hiç kimsenin görmediği yerlerde saklı saklı tavuğu kesip geliyorlar. Ama o medrese hocasının sevdiği öğrenci tavuğu kesemeden geliyor. Öteki öğrenciler için için seviniyor. Tamam mı diyor. Bizim hocanın gözünden düşer diyor. Artık bizi de sever diyor. Hocası soruyor. Oğlum sen niye kesmedin diyor. Hocam sen kimsenin görmediği yerde keseceksin demiştin. Ben de nereye gitsem birisi görüyordu. Nereye baksam mutlaka beni birisi görüyordu. Onun için kesmedim. Kimdi oğlum seni gören? Hocam Allah'tı diyor. Her nereye baksam, her nereye gitsem Allah beni görüyordu. Onun için kesemedim diyor. Aferin çocuğum. İşte anladınız mı bu arkadaşınızı niçin sizden daha çok sevdiğimi diyor. İşte arkadaşlar, şu dünya hayatında Allah bize büyük ikramlar, büyük lütuflar vermiş. İşte bu büyük lütufların en önemlilerinden birisi akıl. Akılın yanında da aklımızı çalıştıran bize ne vermiş Allah? Hatırlamak vermiş. Biz o hatırlamanın sayesinde bildiklerimizi hatırlayabiliyoruz, öğreniyoruz. Yani bilmek, bir şeyi öğrenmek hatırlamak sayesindedir. Şöyle bir bakın geçmiş zamanımıza. İyiler var, kötü anlar var. Ve o kötü anlar, o iyi anlar neyle geliyor aklımıza? Hatırlamamız sayesinde geliyor. Hatırlamayı atın hayatımızdan, hiçbir şey kalmıyor. Ne bilgi kalıyor, ne öğrenme kalıyor, ne de eski yaşadığımız zaman kalıyor. Yani affedersiniz, bir hayvandan farkımız yok. İşte bizi diğer canlılardan fark ettiren en büyük nimet hatırlamaktır. Hatırlamamız sayesinde biz Bildiklerimizi ne yapıyoruz? Çalıştırıyoruz. Bir usta hatırladığı sayesinde işini en güzel yapıyor. Bir öğretmen eski öğrendiklerini hatırladığı sayesinde öğrencilerini anlatıyor. Bir öğrenci hatırladığı sayesinde sınavında başarılı oluyor. Tabii bu hatırlamanın yanında bir başka hatırlamak var. Bu hatırlamak hayatımızın en büyük hatırlamasıdır. O da her an ve her yerde Allah'ın bizimle olduğumuzu bilmektir. Yani hatırlamak bilmek demektir. Bilmek de Allah'ı bilmek demektir. Allah'ı bilirseniz, Allah'ı hatırlarsanız o zaman ne olur? Bu hayatın anlamını, bu hayatın sen niçin geldin? Bu hayatta ne işin için var? Ne, bu hayatta ne işin var? Onu tam manasıyla öğrenmiş olursun. İşte arkadaşlar, hatırlamak geçmişle geleceğin bir köprüsüdür. Hatırlamak Allah'a karşı kulluk vazifelerimizi bilmektir. Hatırlamak huzur kaynağımızdır. Cenab-ı Allah ayetinde diyor ki: Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Allah'ı ancak kalplerin mutmain olması, yani kalplerin huzur bulması ancak Allah'ı bilmekle, Allah'ı hatırlamakladır diyor. İşte Allah'ı hatırlamak bize ebedi bir saadeti getirir. Yani hatırlamak tecrübelerimizi geleceğe almaktır. Yani hatırlamak geçmişte öğrendiklerimizi geleceğe tecrübe olarak aktarmamızdır. O yüzden arkadaşlar, Allah'ın her an bizimle beraber olduğunu bilerek hayatımızı ona göre yaşamalıyız. Vesselam. Hayırlı günler.